Bıraktığın yerde sabırla bekliyorum. Mektubumda son satır buraya ekliyorum. Öptüm iki gözünde.
Senden vazgeçtim yar yar, senden vazgeçtim. Senden vazgeçtim yar yar, senden vazgeçtim. Senin sevdan yanar döner senden.
أبيض يا أسود قصة حياتي وكل حكاياتي، يا أبيض يا أسود قصة حياتي وكل حكاياتي. أسئلة عايشة معايا مكملة والإجابة متأجلة، سلسلة وكل حلقة للتانية مسلمة بالي.
Soulja Boy, tell. Soulja Boy, I been it. Why me crazy?
Dert kervanı dizi dizi olsun. Efkar bastı hepimizi olsun. Bu dertlerin arasına düştük bir aşk belasına olsun olsun.
Dostlar, ben bugün yine yazıyorum ama yazarken sema karanlık, ruhum için sabah yok. El kalemde mumları yak, eski kadehe şarap koy. Ankara'da deniz bende uçmak için kanat yok. Hiçbir şiirin içinde bu ruhum gibi sanat yok.
Gelme üstüme! Peki sen ne yaptın? Senin yaptığına ne demeli? El kol yapma bana. El kol yapma. Kendine gel. Adamın asabını bozma. Sevmiyorsan oyalama kardeşim. Oyalama. E diyemezsin. Ayırırım ha. Seviyorsan seviyorum de. Zamanımı harcama. Ümüğünü sıkarım ha. Ümüğünü sıkarım ha. Kendine gel. Şekil yapma. Gop çocuğuyuz biz. Defol yürü. Lolo. Lolo. Yürü git. Yürü.
Beni ve benileri yıkıp geçirdiniz biliyor musunuz? Ama artık maskeleriniz düştü. Ama gel gelelim yine galip sizler misiniz diyeyim, bizler miyiz diyeyim ama iş işten de geçmiş.
Böyle güldüğünde burada tam kocaman bir gamzesi vardı. Bak şimdi sana ne açacağım, hatırlayacak mısın?
Ne çalacaksın?
Aa, hiç sürprizi bozmak yok.
Şimdi biz karı kocayız, tamam mı? Sen adamsın, ben kadınım, tamam mı? Şimdi sen bu çantayı alacaksın, işe gideceksin, tamam mı? Ondan sonra ben sana yemek yapacağım. Çek. Batuhan eteğimi açma, tamam mı? Ondan sonra ben şey yapacağım, yemek yapacağım, sen işe gidip geleceksin. Saçımı çekme, tamam mı? Ondan sonra sen işten geleceksin, yemek yiyeceğiz, yatacağız. Ya takım versene, tamam mı? Ya bağış takım ver.
Ağlama ağlama. Ağlama ağlama.
Müziği duymayanlar dans edenleri deli sandılar.
Bak beyefendiye. Neymiş gezecekmiş. Yok ya. Ben sizi gezeceğim öyle mi? Hadi bir gez. Seni bacaklara kırarım. Ben siz hiç gezemezsin. Sadece ben de gezebilirsin.
Düşe kalka geçtik o yollardan, azıcık da yorulduk aslında. Kovaladı hep aynı hatalar, yaşıyoruz çözdüğümüz kadar. Düşe kalka geçtik o yollardan.
It's Britney, bitch.
Been there, done that, messed around. I'm having fun, don't put me down. I'll never let you sweep me off my feet.
Get it faded till we trip. Man, I love to get on. I love to get you on. When the drink get too strong.
2, 3,
Funky.
Ain't nothing but a hound dog, crying all the time. Girl, you really got me going. You got me so I don't know what I'm. Thing I got to do, I ramble on. Everybody wants to rule the world.
You know how we do it. West side.
Feel the rain on your skin.
Rollie, rollie, rollie on my mom. Ich hol die Mio nur für Ma. Denn sie war nur für ihre Löwen.